Size artık birini göstereceğim. Şunlar ne diyeceksiniz? Uy, korktu. Bakın bunu dört gün önce aldık. Annem sürpriz yaptı bana. Ailemize altıncı üye katıldı. Kendini göstermek ister misin kızım? Ailemizin altıncı üyesi. Daha iki buçuk aylık. İsmini Milka koyduk. Annem dört gün önce okula gelip bana sürpriz yapmış. Ben çok duygulandım. Bir tık ağladım. O geldiğinde çok duygulandım. Mutluluktan. Beni çok seviyor. Artık yeni videolarım bu güzellikle. Çok şirin ya. Görüşürüz. Burada kalıyor işte arkadaki yerde. Görüşürüz.